Kurban arifesinde Çatalararık Mahallesi'nde kurulan hayvan pazarında hareketlenme yaşandı. Kıran kırana pazarlıkların yapıldığı hayvan pazarında kurbanlığını alan vatandaşlar hayvanını araçlarla götürürken kimi vatandaşlar da eli boş dönmek zorunda kaldı. Bazı satıcılar insan kalabalığının alıcı değil bakıcı olduğunu belirtirken, vatandaşların alım güçlerinin azaldığını söyledi. Üreticilerin bir kısmı yoğunluktan memnun kalmadıklarını geçen senelerde bu yoğunluğun daha fazla olduğunu ve satışların daha iyi olduğuna dikkat çekerken, kurban pazarında küçük başların fiyatları on bin ila otuz Türk Lirası arasında değiştiğini ifade ettiler.
Kurban pazarında yerinizi aldınız. Satışlar nasıl gidiyor?
Satışlar normal yine. Yıldakını tutmadı ama idare ediyor.
Fiyatlar nasıl? Kaç paradan başlıyor? Nereye kadar kurbanlık var?
Hayvan ortalama on lirayla otuz lira arası. Ama ortalama on beş.
Vatandaşlar indirim istiyor mu gelenler?
Genelde istiyor ama biz de elimizden geldiği kadar yapıyoruz.
Geçmiş bayramlarda ortalama ne kadar hayvan satıyordunuz? Bu yıl ne kadar satıldı?
Geçmiş bayramlarla arasından bayağı fark var. Bu yıl az.
Bu yıl kurbanlık satışları nasıl gidiyor? Yerinizi aldınız siz de.
Gerçekten çok mükemmel gidiyor. Her şey hakkınca yerini buluyor.
Fiyat
Bekleyen müşterimiz umduğunu aldı, biz de umduğumuzu bulduk.
Fiyatlar nasıl bu yıl? Kaç paradan başlıyor?
Burası Akdağ'ın malı. Karşımızdaki duran Girdev'in kekik kokulu hayvanı. Devam ediyoruz satışa.
Fiyat kaç para? Kaç para var? En uygun, en pahalı ne kadar var? Bütçeye göre var mı?
En düşüğü on dört, üstüne gidiyor yirmi beşe kadar. otuzu da bulan oluyor yüz on kilosu.
Geçmiş yıllara göre nasıl? Geçmiş kurbanlara göre kıyasladığınızda?
Bana göre çok mükemmel. Hem yiyici hem tüketici. Hem tüketici hem üretici. İkisi de memnun kalıyor.